Sümme ileyye merci'ukum. Sonra sizin dönüşünüz ancak banadır. Allahu Teala buyuruyor ki ister tabi ol, ister benim bu sözümü tut. Bana yönelen kimseye tabi ol, istersen olma. Senin keyfin bilir. Ben sana özgür bir irade verdim. Ben sana bir seçim şansı verdim. Sümme ileyye merci'ukum. Sonra dönüşünüz ancak banadır. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? <coughs> Ben kimseye hesap vermem. Koluna kocaman dövme yaptırmış. Ben kimseye hesap vermem. Futbolcu top oynuyor. Oraya da dövme yaptırmış. Teknik direktöre hesap veriyorsun daha ya. Tuvalete giden teknik direktör. Hesap veriyorsun. Dün akşam neredeydin oğlum sen diyor. Niye idmana gelmedin diyor. Benim sana verdiğim programı yaptım mı yapmadım mı diyor topçuya. O havacıva yapan buraya dövme yaptırmış kocaman. Ben kimseye bir de İngilizce yazdırmış. Ya, yabancılar da beni görsün. Başına buyruk bir adamım ben. Kimseye hesap vermem. İngilizce yazdırmış. Bonservis parası artacak güya. Ben kimseye hesap vermem diyen adam her gün teknik direktöre hesap veriyor. Eninde sonunda öleceksin. Ölüme çaren yoksa hesaba da çaren yok demektir. Hastalığa inanmıyorsan uyuma. Ölüme inanmıyorsan uyuma. Uyumamak elimizde mi bizim? Muhakkak uyumak zorundayız. Dirilişe inanmıyorsan uyanma. Uyudun. Planı şöyle yap. İki haftalık tatile çıktım, bir hafta boyunca boyuna uyuyacağım de. Uyuyabilir misin? Elinde değil. on saati buldum mu en çok, en çok on saati buldum mu tak gözler açılır. Fal taşı gibi. Sonra yatakta dönmeye başlarsın. Bir sağa bir sola dönersin. Biraz daha uyuyacağım ya, tatilim vardı benim ya. Şart koşmuştum. Her gün beş saat uyuyan ben. Tatile çıktığım zaman iki hafta boyunca uyuyacağım. Şart koşmuştum. Uyuyamazsın. Vücut doydu. Vücut uykuya doydu. Tıpkı yemek gibi. En çöp yemeği, en basit yemeği ye. Peynir ekmek ye. Mideni doyurdun mu? Hemen yan komşun sana baklava börek getirsin. Ama mide doydu. Yiyemezsin. Bitti. Artık doydun. Bunun gibidir kardeşim. Hesaptan kaçamayacaksın. Madem kaçamayacaksın, o zaman bir hazırlık yapman lazım. Allah'ımız devam etti. <coughs> Sümme ileyye merci'ukum. Sonra dönüşünüz ancak banadır. Fe unebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sonra ben size bildireceğim. Fe unebbi'ukum, ben size öğreteceğim, bildireceğim, göstereceğim. Bima kuntum ta'melun. Yaptığınız o ameller var ya, teker teker, teker teker ben size bildireceğim. Nasıl bildirecek? Şimdi sen arabayla buradan Sivas'a gidiyor musun? Buradan İzmir'e, Ankara'ya gidiyor musun arabayla? Son model arabam var diyorsun, basıyorsun yüz sekseni iki yüzü gidiyorsun. Yolda radar şıp diye senin fotoğrafını çekiyor mu? Çekiyor. Bir hafta, iki hafta sonra ya çok güzel gittim geldim, çok hızlı gittim geldim diye hava atıyorsun arkadaşına. İki hafta sonra görünce o kağıdı dört yüz elli T L, gözlerin böyle açılıyor mu?
Hava atıyordun bir araba almışım yüz seksen iki yüz. Sanki yüzle gidiyorsun ya. O kadar güzel bir araba. Üç tane ceza yemiş. dört yüz, dört yüz, dört yüz. Artı, artı, artı. Üçlemeci bu. Üçlemeci. bin iki yüz T L'yi görünce fal taşı gibi açılıyor arkadaşının yanında. Bak diyor bana bin iki yüz T L diyor ceza kilitlediler diyor. فَاُنَبِّئُكُمْ ben size bildireceğim. Burada devlet iki tane kamerayla senin yaptığın şeyi gözden kaçırmıyor. Hatta hovardalık peşindeysen yanındaki o kızın resmini de bulanıklaştırıyor. Gönderilen fotoğraflarda adam yanında bir kadın varsa, hovardalığa falan çıkmışsa il dışına, kadının resmini buğulaştırıyor. Tamam yanında bir kadın var ama buğulandırılmış resmi. Yanlış anlaşılma olmasın, adamın evine gider, karısı görür falan. Bari kadının yüzünü görmesin. Öfke limitini aşağı tutalım diye devlet kadının yüzünü buğulaştırıyor. Allah'ın çekimi H D'dir kardeşler. Devletinki gibi değil. Her saniyeni, her anını Allah Teala kaydediyor ve sana bunu yazılardan hemen sonra gösterecek. Mesela mahşere gittiğimizde ya sağdan alacağız defterimizi ya soldan alacağız. Allah Teala bizi sağcılardan etsin. Amin. Bak solculuk, solculuk çok kötüdür. Eshab-ı yemin vardır. <coughs> Eshab-ı şimal vardır. Eshab-ı yemin defterini sağdan alanlardır. Soldan alanlar var, bir de arkadan alanlar var. Direkt sırtından girecek defter. Şimdi defterini aldın. Sol taraftan geldi. Burada okuyacaksın. Falanca gün, falanca saatte ikindi ezanı okundu, saatler geçti, akşam ezanı okundu ve bu kul ikindi namazına gitmedi. Bunları okuyacaksın. Sonra Allahü Teala okuduğunu sana gösterecek. Görüntü olarak. Görüntü Ultra H D. Şu anda dört K diye biliyorum ben. Daha ötesi varsa bana öğretiniz kardeşler. Ben dört K'dan ötesini bilmiyorum. Ultra H D olarak Allah Teala sana ne yaptın ettin o ikindi vakti içinde hepsini sana gösterecek. Seni namaz kılmaktan engelleyen sebepler neydi? Görüntülü olarak sana gösterecek. İtiraz edemeyeceksin. İşte Allah sana yaptığın işleri böyle bildirecek kardeşim. Böyle bildirecek. Allah Teala bizi